Merhaba arkadaşlar. Life Yurtdışı Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün e, tıpçılar buluşması yapmak istedik. Berfin Diş Hekimliği bölümündeki öğrencilerimizden, e, Mina'da tıp bölümü öğrencilerimizden. Sizlere bugün e, bölümlerle alakalı, e, bölüme girişlerle alakalı, derslerle alakalı e, bazı e, konu içerikleri hazırladık. Arkadaşlarımızın düşüncelerini de sizlerle paylaşmak istedik. O yüzden e, öncelikle isterseniz e, kendinizi tanıtarak başlayabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Berfin. Varşova Tıp Üniversitesi Diş Hekimliği bölümünde birinci sınıfım.
Merhaba, ben Mina Aynalı, Varşova Tıp Üniversitesi Tıp Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim.
Aslında sizi önceki yıllardan tanıyoruz. Varşova Tıp Üniversitesi'nde hazırlık bölümü okudunuz. E, şimdi bu üniversitede okumak isteyen öğrencilere e, biraz daha ışık olması adına e, üniversite ile ilgili bazı sorular soralım istedik. O zaman ikinci sorumuza geçelim. Neden Varşova Tıp Üniversitesi? E, neden Varşova? E, yani bu konudaki düşüncelerinizi paylaşır mısınız bizimle?
Bence ilk ve en önemli nedenlerden biri okulun e, sıralamada ilk bin içinde olması ve e, Polonya'nın bir Avrupa Birliği ülkesi olması.
Evet, ben de katılıyorum. Ayrıca e, iyi ve kaliteli bir eğitim sunması üniversitemizin benim önceliğim oldu aslında.
E, Varşova'da olması da tabii ki iyi bir etken, önemli bir etken. Çünkü Varşova'daki sosyal hayat, e, diğer şehirlere göre insanların daha çok İngilizce konuşması, ayrıca Varşova'nın başkenti olması, e, tam bir öğrenci şehri olması ve uluslararası farklı farklı ülkelerden gelen birçok öğrencinin olması da çok önemli bir etken.
Mesela benim sınıfımda çok farklı ülkeden gelen öğrenciler var. Amerika'dan, Kanada'dan, Norveç'ten, İngiltere'den ve bu avantajlı benim için. Ayrıca beni etkileyen diğer bir unsur da diğer Avrupa ülkelerine göre daha uygun fiyatlı olması Polonya'nın.
Mesela yani e, aylık dört yüz veya beş yüz euroya, tabii ki bu kişiden kişiye değişir ama ortalama olarak dört yüz veya beş yüz euroya çok rahat bir şekilde konaklama, yeme içme, harçlık çıkarabilirsiniz yani.
Hı hı. Benim de o civarda oluyor genelde.
Bize biraz bölüme giriş aşamasından bahseder misiniz? Yani bölüme girerken neler yaşadınız? İngilizce aşaması var, giriş sınavı aşaması var, lise diplomanızla alakalı bir aşama var. Yani e, bunlarla ilgili biraz daha bilgi verirseniz.
Bölüme kabul aşaması biraz stresli, yoğun ama sonucunda güzel bir şeye ulaşacağınız için de aynı zamanda mutlu geçen bir aşama. Öncelikle buradaki eğitime İngilizce hazırlıkla başladım. Premed bir diye geçiyor. Tıp Üniversitesi'nin hazırlığı. Premed bir ve Premed iki olarak iki sene normalde. Ama siz birinci seneden sonra Direkt bölüme de geçebilirsiniz. Tabii size bağlı.
Bizim yaptığımız gibi direkt e, giriş sınavına girip ve İngilizce yeterlilik belgenizi alıp direkt e, tıp fakültesine veya işte diş hekimliğine baş- başlayabilirsiniz.
Bizim yaptığımız gibi. İngiliz. Evet, bu tıp giriş sınavı tıpta ve diş hekimliği bölümlerinde var sadece.
Hı hı. Eczacılıkta yok, ona ekleyebilirim.
S- sınavın içeriği nasıldı?
Sınavın içeriği yüz sorudan oluşuyor. otuz fizik, otuz kimya, otuz biyoloji ve on da medikal yeterlilik e, sınavı.
Evet.
Sınav İngilizce oluyor. Test şeklinde. E, biz pandemi senesi, pandemi dönemi nedeniyle online girmiştik. Ama tabii yani hani kopya gibi vesaire hiçbir şey yok. Çünkü bayağı güvenlikli, önlemli bir sınav.
Giriş sınavı nasıldı? Giriş sınavının zorluğu?
Ee, hazırlık aşamasında Premed bir ve Premed iki olmak üzere e, sınıflar oluyor ve Premed birde genelde I E L T S'e yönelik, İngilizce yeterlilik belgenizi almaya yönelik e,
Dersler oluyor.
dersler oluyor. Ve Premed iki, Premed ikide de genelde biyoloji, kimya, fiziğe yön-, yani giriş sınavına yönelik şeyler oluyor ve anatomi giriş dersi de oluyor.
Hı hı.
Eğer sizin temeliniz iyiyse biyoloji, kimya, fizik olarak sayısal öğrencisiyseniz örneğin bizim gibi, e, Premed biri alıp direkt İngilizce yeterlilik sınavı, sınavınızı geçip direkt istediğiniz bölüme girebilirsiniz.
Bölümlerde dediğimiz gibi tıp ve diş hekimliğinde diplomanızın yanı sıra tıp giriş sınavı ve İngilizce dil yeterliliği istiyorlar. Ama her bölümde bunu istemiyorlar. Mesela eczacılık vesaire diğer bölümlerde sadece diplomanız yeterli olabiliyor.
Lise diplomanız yeterli oluyor.
Lise diplomanız. Ve tabii ki belli bir puanın, yani diploma not ortalamanız belli bir puanın üstünde olması gerekiyor. Ama kaç puandı?
Yani belli bir sınır yok.
Yani belli bir sınır yok ama hani ne kadar yüksek olursa o kadar iyi tabii ki.
Tamam. Bu arada İngilizce yeterlilik, e, belgeniz için okulun belirlediği I E L T S, TOEIC gibi, TOEFL gibi sınavlara istediğinizi tercih edebilirsiniz ve B, B ikinin üstünde olmanız gerekiyor. Genelde TOEIC'te de yedi yüzü geçmeniz gerekiyor.
E tabii bu okuduğunuz hazırlıkla o seviye, sıfırdan başlasanız bile o seviyeye gelmeniz çok rahat, kolay.
Aslında bir diğer sorumuz, e, yani en çok merak edilen konulardan biri, e, yani ders içerikleriyle alakalı. E, dersleriniz nasıl? E, yani dersler başlayalı bir buçuk ay oldu. E, ve e, bu aşamada neler yaşadınız? E, yani ders içerikleri nasıl? Kolay mı? Zor mu? <laughs> Yani bunlar merak ediliyor daha çok. E, ve ders içeriklerinden biraz da bahsederseniz iyi olur diye düşünüyorum.
Ee, şu an ikimiz de birinci sınıftayız. Ben diş hekimliğinde olmama rağmen çoğu derslerimiz tıpla aynı ilerliyor. Örneğin en önemli ders anatomi, histoloji. Ee, Aynı. <laughs> Aynı dersleri alıyoruz ama mesela tıpın ayrı tıp dersleri var, diş hekimliğinin ayrı diş dersleri var. Ee, mesela maket dişler üzerinde çalışmalar başladı bile ilk birinci aydan. Ee, anatomide kadavralar, kemikler olsun.
Biz de anatomide e, kemiklerle başladık direkt. Onları incelemeye başladık laboratuvarlarda.
Histoloji dersimizde sürekli mikroskoplar üzerinden çalışıyoruz.
Evet, biz de öyle. Tıp derslerimiz şöyle: moleküler biyoloji, anatomi, histoloji, embriyoloji gibi derslerimiz var. Ve yeni başladık ama <laughs> gayet iyi ilerliyor.
Hızlı tempoyla.
<laughs> Hızlı tempoyla, quizlerle sürekli gerçekten güzel bir eğitim görüyoruz.
<laughs>
Zorlanıyor musunuz peki?
Kesinlikle. <laughs> Yeni başladık ama bayağı zorlanıyoruz.
Yani şöyle zorlanıyoruz. Sürekli düzenli çalışmaya itiyor aslında bu quizler bizi.
Hı hı.
O yüzden hani bu yan, bir yandan da aslında daha iyi öğrenmemizi sağlıyorlar.
Evet, öğretmenlerimiz de çok ilgili ve iyiler.
İlgili.
O yüzden Varşova Tıp Üniversitesi'ni önerebilirim.
Benim de farklı olan derslerim anatomi, histoloji, Latince var mesela. Lehçe de görüyoruz aynı zamanda. Tabii ama basic olarak. Bunun dışında benim diş olarak social dentistry dersim ve dental prophylaxis derslerim var. Dental prophylaxis dersinde böyle daha çok klinik üzerinde, hani klinik dersleri gibi dişler üzerinde çalışmalarla sürdürüyoruz. Social dentistry dersinde daha çok öyle genel tıpla ilgili, diş hekimliği ile ilgili genel bilgiler, daha çok sözel ilerliyor.
Söyleşimize değişik bir mekanda devam edelim istedik. Ee, Varşova'da e, farklı bir kafedeyiz. Nerede kalmıştık arkadaşlar?
<laughs> Derslerden bahsediyorduk.
<laughs> Evet, dersler kolay mı zor mu? Evet diyorduk.
Yeni başlamamıza rağmen e, bayağı zorlandık yani. <laughs> Özellikle anatomi ve histolojide
Evet. Ağır bir tempoyla devam ediyor.
devam ediyoruz.
Tabii tıp, diş hekimliği gibi bölümü okuyacaklar için e, belli bir tempoya hazırlıklı olmak gerekiyor.
Hazırlıklı olmalılar.
Bunu söylemek gerekiyor tabii, dersler
Evet.
Evet.
beklediğimiz kadar e, kolay olduğunu söylemek çok mümkün değil anladığım kadarıyla. <laughs> Tamam.
Tıp birinci sınıf derslerimizden bahsetmiştim. Birinci sınıfta histoloji, moleküler biyoloji, anatomi gördüğümüzden bahsetmiştim. Lehçe de görüyoruz ve ikinci dönemde de e, biyofizik ve ilk yardım derslerimiz de eklenecek. Latince ve e, lehçenin medikal anlamda lehçeyi de ekleyecekler.
Ee, diş hekimliğinde de dersler <laughs> aslında benzer ama
Dersler hemen hemen aynı. Ee, benim e, birin, ilk dönemim daha ağırlıklı. İkinci döneme göre derslerim daha çok azalacak. Ama tabii ki arkadaşımın saydığı derslerin bazılarını alacağım. Ee, onun dışında Medicine of Addictions diye bir dersimiz var. Ee, siz onu ikinci dönem alacaksınız sanırım.
evet, o da eklenecek.
Aynen. Yani böyle değişikliği de, değişe değişe derslerimiz hemen hemen aynı aslında. Dediğim gibi onun farklı tıp dersleri ayrı oluyor. Benim ayrı diş derslerim var. Ama dediğimiz gibi ağır bir tempoyla <laughs> non-stop
Evet.
Başladık.
gidiyoruz yani.
Evet arkadaşlar, isterseniz buraya gelmek isteyen öğrencilere e, tavsiyelerinizi alalım. E, tıp okumak isteyen, diş hekimliği, sağlık bölümlerinde okumak isteyen e, arkadaşlara buradan tavsiyeleriniz nelerdir acaba?
Şöyle başlamak gerekirse gerçekten e, okumak istiyorsanız ve gerçekten kaliteli bir eğitim almak istiyorsanız kesinlikle öneririz. E, buraya gelecek arkadaşlar için e, danışmanlarını doğru seçmelerini öneririm. E, çünkü doğru bilgi aktarımı olsun, yanlış anlaşıl- anlaşılmalar olsun, böyle şeyler yaşanabiliyor.
Biz o konuda çok şanslıyız çünkü Life Yurtdışı Eğitimle aramızdaki iletişim gayet iyiydi. Öğrencilerle çok iyi ilgileniyorlar ve hiçbir sorun yaşamadık diyebilirim.
Yani biz buraya geleli bir buçuk ay oldu.
Nie, w sensie yy, wydaje mi się, że jeszcze gdzieś tam chyba, że
Okullar açılalı bir buçuk ay oldu ve gördüğünüz üzere <laughs> hala beraberiz.
Evet.
Sosyal yaşam olsun, akademik olarak ne sorumuz olursa olsun.
İlk yılımızda da çok yardımcı oldular premed okuduğumuzda.
Aynen öyle. yedi yirmi dört destek. <laughs>
no to jeszcze, jeszcze
Öyle diyebilirim ki Kenan Hoca ve ekibi gerçekten ilgili ve samimi bir danışmanlık anlayışına sahipler.
Bunun yanında diğer bir avantaj da Life yurtdışı eğitimin tabii ki ilk öğrencileri biz değiliz. Bizden üst sınıf birçok öğrenciler var ve e, bu öğrencilerle görüşüp e, onlara biz de sorularımızı sorup daha çok bilgi alma açısında da çok yardımcı oluyorlar. Öğrenci buluşmaları e, yapıyoruz. E, biz de onlara kendi sorularımızı soruyoruz. Çünkü çok daha tecrübeliler, yıllardır onlar da.
Biz de yeni gelenlere yardımcı oluyoruz.
Evet.
Sürekli böyle bir etkileşim <laughs> içindeyiz.
Evet. Sorunuz olursa tabii ki seve seve yardımcı oluruz.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs>
Eğitim hayatınızda, meslek hayatınızda, sosyal hayatınızda başarılar diliyorum ben de.
Çok teşekkür.
Teşekkür ederiz.